Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Reaksiyon.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Abonelerle oynuyoruz. 2 ve 3 yapıyoruz şu anda. Arkadaşlar epik bu arada.
Smash them! All troops deployed.
Yok karşıda 2 epik var. Bir büyük usta var. Aynen 2 epik. Bir büyük usta. Bizim Lolita'da epik abi. Oo. Valir Efendi abi çok kötü pik yapmışlar ya. Şuradan Akai kafamıza zıplamasın. Moskov, Valir. Bir de şey. Akai.
拍手は最後に。
Hakikaten sıkıntı. Arkadaşlar sizlerle beraber de videolar çekebiliriz. Bana DM'den ulaşın. WhatsApp grubunu alayım size.
オデット。
Request backup.
WhatsApp grubundan haberleşiyoruz bu şekilde. Video çekebiliyoruz beraber. Gel kanka gel, şu maviyi kaptırmayalım da.
僕の剣が血を求めている。
Gel gel, bunu keseriz. Yok. Yanında Akai var. Şuraya saklan diyeceğim de uf gördü ya.
誰もが心に虎を飼 いバラを植えている。
Çalarım onu. Çaldım. Çaldım aynen.
First blood.
Güzel. Ultim de geldi. Uf. Kaç. Kaç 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 kaç.
僕 の剣が血を求めている。
Kaç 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 kaç.
You have been slain.
Hadi be. <laughs> Neyse abi bir kill aldım orada. Çık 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 kanka çık, ölme.
Initiate retreat.
Bir kill aldım orada. Dur abi benim şu red'i falan da alayım ya.
僕の 剣術で震えるがいい。
Benim Moskov'u teklemem lazım da Moskov stun arkadaş.
拍手 は
Valir stun, Akai stun. Çok pislikler ya. Carry alacaktım da carry de çok kırılgan olurdu.
オデット。
Şuradan önce ormanımızı fullleyelim. Bir de beraber geziyorlar. Şunlara bak hele.
誰もが心に虎を飼いながらバラを植 えている。
Seni gide minik Valir seni. Buradan kafamıza atlamasın.
惨殺を味わってくれ。
Akai güzel görüş verdi. Gel bakalım şunlara gidelim. Şu Moskov'un stun'ını benim yememem lazım. O buraya mı gelecek? Aslında onu keselim ya.
僕の剣が血を求めている。
Hadi.
You have slain an enemy.
Çok iyi. Ulti attırma ona. Ulti attırma ona. Çok iyi. O bizde bizde bizde.
Double kill.
Çok iyi. <laughs>
Turtle resurrecting soon.
Hadi işine Akai. <laughs> Tutabilir misin onu? Yok, tutamayız. Gel gel, boş ver.
オデット。
Hop. Hemen seri seri itelim şunlara.
誰もが心に虎を飼いながらバラを植えている。
Hop.
惨殺を味わってくれ。
Bak bak bak. Moskova nerede? Hop.
拍手は最後に。
Kankim güzel attın da dur dur dur. Dur sakin ol. Evet.
Killing spree!
Çok güzel. Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam.
オデット。
Hadi. Çok iyi.
Double kill.
<laughs> Bunu kesebilir miyiz? Bunu kesemeyiz bence ya. Zevkli oluyor arkadaşlar böyle VS videolarda.
剣が折れない限り 僕 は戦う。
Kaplumbağaya mı girsek? Gel gel. Kaplumbağaya girelim. Alırız bu kaplumbağayı.
ファントムキル。
Daha yeni doğdu onlar. Hemen seri seri alalım. Sen git görüş ver. Ben bunu keserim.
僕の剣術で震えるがいい。
An ally has slain the turtle.
Tamam. Şuradan hemen yengece döneyim.
オデット。
Gerçi kule de açmamız lazım abi. Kulesiz olmaz. Keşke ışınlanma girseydim ya. Alt üst koşardım. Uuu, bize geliyorlar.
誰もが心に虎を飼いながらバラを植えている。
Bak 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 bak.
拍手は最後に。
Tamam tamam. Tamam, çık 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 çık.
Initiate retreat.
Çık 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 çık. Gel gel.
オデット。
Şurada pussam o Valir'e.
Initiate retreat.
Yok abi adam. Anladı. <laughs>
剣が折れない限り僕は戦う。
Initiate retreat.
Bunu keseriz.
Our turret has been destroyed.
Ya Valir şey.
オデット。
Lolita gitmiş. Dur bakayım. Burada mı?
Our turret is under attack.
Saklandın mı Moskova?
拍手は最後に。剣が折れない 限り僕は 戦う。
Lancelot aldım çünkü güzel kaçabiliyor ya. Bunu keseriz. Çok iyi.
Unstoppable!
Kardeşim o canla dolaşma oralarda be.
惨殺を味わってくれ。
Dur onlara mavi bırakmayalım. Güzel.
誰も が心に虎を飼いながらバラを植えている。
İkinci itemi de çıktım.
Launch attack!
僕の剣が血を求め ている。
Ver ver umutsuzluğu ver.
Turtle resurrecting soon.
Yaklaşırlar mı? Yok yaklaşmıyor.
Initiate retreat!
オデット。
Şu Akai problem ya kardeşim. 3 kişisiniz zaten. Neden gidip şey alıyorsunuz ki?
惨殺
Tekleyeyim bunu.
Monster kill!
Güzel. Moskova nerede? Güzel. Güzel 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 güzel.
Double kill!
Güzel. Nerede o? Gir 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 gir. Hop hop.
Triple kill!
Bam. <laughs>
Wiped out.
Ah be kankam ya. Ya kardeşim şimdi övünmek gibi olmasın ama mistik farkı var. <laughs>
Your team destroyed a turret!
Ya arkadaşlar bu arada <clears throat> bazen saçma sapan yorumlar yapanlar oluyor.
ファント ム キル。
İşte çok mu iyi oynuyorsun bilmem ne, sen misin? Yok ben daha iyi oynarım şöyle böyle.
An ally has slain the turtle!
Ya ben zaten çok iyi oynuyorum diye bir şey demiyorum ki.
剣 が 折れない限り僕は戦う。
Ben sadece oynadığım videoları paylaşıyorum abi. Şu şeyi düşürsek iyi olur mid kulesine.
惨殺を味わってくれ。ファントムキル。
Legendary!
Çok iyi. Tamam ulti attı, tamam güzel.
僕 の剣術で震えるがいい。
Hadi. Hadi be.
You destroyed a turret! Legendary!
Hop bam.
Double kill!
Çok iyi be.
Wiped out.
Ya ben çok iyi oynadığımı iddia etmiyorum arkadaşlar. Ben sadece suru verdiler. <laughs> Güzeldi. Ben sadece oynadığım videoları paylaşıyorum abi. Kendimce oyun oynuyorum. Benden çok çok daha iyi oynayan adamlar zaten var. Ekipler var yani. Ben sadece kendi oyunlarımı paylaşıyorum. İsteyen izler, istemeyen izlemez. Böyle de güzel bir oyun oldu arkadaşlar. Bana Instagram'dan yazın. Sizi WhatsApp grubuna alayım. Oradan bu şekilde beraber abonelerle VS maçları atıyoruz. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Değişik bir içerik olsun istedim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.